Yakalarım dostlarım, hepinize merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle yakında çıkışını gerçekleştirecek olan, yakında diyorum çünkü 6 Mart'ta çıkışını gerçekleştiriyor. Yani birkaç gün kaldı. 6 Mart'ta çıkışını gerçekleştirecek olan Winter Survival oyununu inceleyeceğiz. Tabii şu anda Steam üzerinde demo versiyonuna bakacağız. Yani tam sürümüne çıktığı zaman bakalım, oyunu beğenirsek tam sürümüne de bakarız abi. Oyunumuz ilk olarak Early Access olarak karşımıza çıkacak. Oyunun geliştiricisi Drago Entertainment. Baktığımız zaman birçok oyunu bulunan ve düzenli aralıklarla piyasaya oyun çıkaran bir şirket olarak görüyoruz. Yani ben biraz inceledim, baktım. Piyasaya düzenli olarak güzel güzel oyunlar çıkarmış bu abiler güzel bir şekilde. Bu arada yapımımız Türkçe arayüz ve altyazıyı destekliyor. Bilginiz olsun. Tabi düzeltilmesi gereken belli başlı yerler olacaktır. Şöyle ben hemen ayarlarımı da göstereyim size. Siz de buradan göz atabilirsiniz. Şu anda bir kolay seçeneğini seçtim. Çünkü yani zaten bir kolay bir orta var. Yani zor seçeneği yok. Kolayla başlıyorum çünkü oyunu bilmediğimiz için tabii ilerleyen süreçte belki zor olarak devam edilebilir. Sesleri ayarladım burada. Grafikleri şu şekilde gördüğünüz gibi hepsi yüksekte zaten, bu şekilde geldi. Onun haricinde buralar bu şekilde. Gamayı ayarlayabilirsiniz buradan. Koyuluğunu, açıklığını falan ayarlayabiliyorsunuz. Bütün seçenekler var. Oynanış kısmında da şöyle aşağıda mıydı? Ha, şurada dil seçeneğini de Türkçe'ye getirebilirsiniz. Çünkü İngilizce olarak başlatıyor oyun. Ana menüye geldiğimiz zaman şöyle güzel bir görsel, güzel bir kış ortamı bizi karşılıyor. Açık dünya, hayatta kalma ve son derece vahşi bir ortamda, kış ortamında geçiyor oyun. Fakat üzgünüm, bu sefer oyunda zombiler yok. Sadece vahşi hayvanlar, yani daha çok ayılar, kurtlar gibi gibi böyle yabani domuzlar falan. Bu şekilde hayvanlar var ve hayatta kalmak <laughs> bayağı zor gibi görünüyor. Ben biraz trailerlarına, fragmanlarına falan baktım. Bayağı bir zor gibi görünüyor. Belli başlı özellikleri gelecek olursak craft sistemi var oyunda. Üns inşa etme, işte dediğim gibi hayatta kalma, avcılık, zorlu arazilerde gezinme, işte yön bulma, ölümcül hayvanlar ve dikkat çekici bir özellik var oyunda. Akıl sağlığı ve ruh hali var arkadaşlar. Yani açlıkta, soğukta, ne bileyim susuzlukta falan akıl <laughs> sağlığımızı yitirebiliyoruz sanırım benim anladığım o. O yüzden akıl sağlığında karakterimizi korumak zorunda <laughs> kalacağız gibi görünüyor. Bu yönüyle bu özellik güzel gibi geldi bana. Yani değişik ve ürpertici bir oyuna benziyor. Ben de işte ilk defa sizinle birlikte bakacağım. Demo versiyonunu oynayacağız. Eğer beğenirsek oyun tam sürümüne geldiği zaman Early Access olarak çıkacak bu arada. Tam sürümde çıktığı zaman beraber de tekrardan oynarız, devam ederiz. Bu arada Xbox kontrolcüyü destekliyor oyun. Yani gamepad'le oynamayı sevenlere bildireyim abi. Hemen şöyle oyunu başlatmak diyelim. Oyunu başlatmak <laughs> yazıyor abi orada. Bir dakika. Demoda mevcut değil, pardon. Bunlar demoda mevcut değil. Tabii oyun tam sürümüne çıkınca bunlar da açılacaktır. Şu an sonsuz diyelim. Ve başlayalım. Kaşif, hayatta kalma uzmanı. Bu henüz erişebilir değil. Kaşif'te ne diyor? Otomatik kaza geçirme ve zayıflamış avcılara daha kolay mücadele. Ya abi biz kolaydan başlayalım da şimdi bizi paramparçık etmesinler, götümüzü kesmesinler diye düşünüyorum. Hayatta kalma becerilerinizi gerçek bir teste tabi. Tamam abi, kaşif seçelim biz. Kaşif'ten başlayalım. Kaşif iyidir.
Ne oldu diyor, hatırlamıyorum. Ayı, kurtlar, mağara, hastalık. Soğuk algınlığımı ihmal ettim ve ilaçsız sağlığım kötüleşiyor. Şu anda herhalde şeyimiz bu. Ne derler? Ruh halimiz mi? Zaten bir onu seçtiriyor. Ekipman durumu zayıf, korkunç. Halledilmesi gereken o kadar çok şey var. Ha, oyunun başlangıcında nasıl başlamak istediğinizi size soruyor abi. Zayıf, yanımda gerekli şeyler vardı ama zaman benim lehimde değil. Hatırlamıyorum. Hafızam bana oyun oynuyor. Ekipmanım bana stratejimi uygulamak için yeterince zaman tanıdı. Abi biz iyiyi seçelim. Sabah, akşam, gece hatırlamıyorum. Sabah diyelim. Sabahtan başlayalım. Hava nasıldı? Bulutlu, açık. Bulutlu olsun. Karlı ve rüzgarlı olmasın. Hadi abi karlı ve rüzgarlı olsun. Çünkü oyunun özelliği karlı havada geçmesi. Kurtlar, ayı söylemeyeceğim bilmiyorum. Söylemeyeceğim <laughs> abi. Hepsinden korkuyorum çünkü. Değişik bir başlangıç abi. Gerçekten güzel bir oyuna benziyor. Siz de Steam'den hemen Winter Survival diye aratıp demosunu indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. 6 Mart'ta çıkışını gerçekleştirecek. Epic Games'te yanlış görmediysem 600 küsür lira bir fiyat gibi gördüm ama aynı oyun bu ya da farklı bir versiyon mu onu tam olarak araştıramadım, bakamadım. Evet abi, adamımız kan öksürüyor bildiğin. Sinirlendi, şişeyi mişeyi attı, yapacağınız işin dedi. Bu arada şeyde hikayede şöyle hiç insan insan yok etrafta ama zombi mombi de yok arkadaşlar, onu unutun dediğim gibi. Sadece vahşi hayvanlar ve doğada bir başımıza mücadele etmek zorundayız. Şöyle bir ortam gördüğünüz gibi. Hemen şöyle bir içeri girelim. Burada bir şeyler var. Şu el çizimi. Şunu bir alalım abi. Bunu da alalım. Bunda neler var? Vay, bunda bıçak bıçak var. Şunları alalım abi. Bir dakika. Şunu da al. Bunlar ne işimize yarayacak acaba? Tahta çene tuzak. Ha, tuzak falan kurabiliyoruz. Bitkisel bandaj. Şunu da alalım. Bandaj lazım olur. Fazla fazla bulunsun üstümüzde. Kilit açma. Abi al. Üstümüzde bulunsun. Bayağı envanterimiz var bu arada. Burası da kasamız. Tamam. Şunu kullanabiliyor muyum? Bir dakika. Şöyle yapsak. İçmek için basılı tutun. Basılı tutamıyorum abicim. Bir çıkalım şuradan. I tuşuyla envantere geçebiliyoruz. İçmek için basılı tutun. Evet. Tamam. Geçici şurup içiliyor. Daha fazlasına ihtiyacım var diyor. İnşallah bulacağız. Şöyle hemen I tuşuyla geçelim. Bakalım, okuyalım şunu. Bu ne abi? Bizim kulübe şu olsa buradan çıktık. Böyle gittik. Şurada bir mağara bulmamızı istiyor bizden. Buluruz abi. Tamam, buluruz. Şimdi şöyle bir bakalım. Burada yuvalarımız var. Tabii silahlarımızı falan kullanabileceğiz. Şu bıçağı buraya atamaz mıyım abi? Nasıl atacağım acaba? Ha bak, buraya alıyor.
Şunu atabiliyor muyum? Bunu atabiliyorum. Bunu niye atamıyorum oğlum? Şu bandajı da atalım. Tamam. Her şeyi atıyor, şeyi atmıyor abi. Şunu da at. Bu neymiş? Bileğilmiş yumuşak ağaç dalı. Abi bu taş deri yüzme bıçağı, el oyması bıçak, bileği, taş kenar, ilkel tasarım, çok yönlü alet, deri yüzmede kullanılır. Niye oğlum? Hayvan bıçaklamak için kullanılmaz mı? Neyse bununla devam edeceğiz. Dur bakayım. Heh, tamam. Mızrak. Yatağımız var. Buralar tamam. Burada bakacak bir şey kalmadı abi. Dışarı çıkalım. Bence dışarı çıkıp sola doğru devam edeceğiz şöyle. Çok değişik bir ortam bu arada ya. Sol taraftan bir ses geliyor ama itle köpekle çok muhatap olmayı düşünmüyorum. Biz işimizi çözelim abi. Bizim belli ki bol bol şurup bulmamız gerekiyor hayatta kalmak için. Çünkü sağ üst tarafta direkt gördüğünüz gibi şurup bulun yazıyor. Yani şurubu bulduk bulduk bulamadık. Geçmiş olsun abi. Şunları alalım. Belki bir yerde bir... Ne oluyor lan? Güneş güneş çıktı. Belki bir yerde bir işe yarar. Kilit açma. Ver abi. Bu ne? Kırık tava. Kullanırız. Belki tavayla dalarız. Hiç belli olmaz. Şöyle bir etrafa bakıyorum ki şurup burup bulursak. Şurada evler var fark ettim ama ilk etapta oraya değil şuraya bakacağım. Çünkü mağara muhtemelen şu demir yolunun sonunda olması lazım. Bir dakika, biz envantere bu arada ışığımızı attık mı? Tamam, 4'teymiş. Şöyle bir yakalım. Tamam, burada mağara var da biz buraya nasıl giriş yapacağız hocam? Yok, bu kırılmıyor. O zaman mağara bu değil. Ha? Ne dersiniz? Mağara bu değil arkadaşlar. Burası değil. Ben burası olur diye düşünüyordum ama buraya tırmanma yeri falan. Nanay. Geri dön bakalım. Oğlum kendi kendine böyle sağa mağa atıyor. Böyle bir şeyden kaçınıyormuş gibi.
I'm beat.
Dur be oğlum. Daha yolun başındayız. Ne yorgunluğu ya. Bir dur. Şu evlerin oraya da geçelim bakalım. Oralarda bir şey bulabilecek miyiz? Bu neydi? Zeytin istiridye mantarı. Geç abi dur şimdi. Mantarla falan uğraştırma bizi. Durup dururken mantar yiyip de zaten bu soğuk havada bir de karakteri zehirlemeyelim abi. Dal parçası topla. Kırılgan ahşap kapı mı yazıyordu? Biz bunu nasıl kırabiliriz peki? Kırılgan görünüyor. Muhtemelen bir aletle parçalayabilirim ama parçalayamıyoruz hocam. Dur. Aa, sağ alt tarafa dikkat ettiniz mi? Mızrağın ömrü doluyor. Kırıldı bakın. Mızrak kırıldı. Hadi geçmiş olsun. Bu arada ben biraz şuraya şeye bakacağım abi. Şu zanaatlara bakacağım. Mızrak nasıl yapabiliriz abi biz? Hiç onunla ilgili bir emare de yok ama. Bir ateş kaynağına ihtiyacımız var. Tamam. Mızrakla ilgili bir emare yok. Enteresan bir şekilde. Hayırlısı.
Yok abi, görünmüyor. Mızrakla ilgili bir şey görünmüyor. Biz mızrağımız bitince ne yapacağız? Dışarıdan mı bulacağız mızrakları? O da bir garipmiş yani. Buralarda neler var? Bir bakalım. Ananı satayım. Yukarıda bak ne bakıyor. Oğlum. Yani var ya, gerçekten nefes aldırmıyor bu hayvanlar. Geliyor. Allah cezanı vermesin. Geliyor. Duydu mu bizi? Ne yaptı acaba? Neydi ya bizim işimiz ha? Abi gergin. Oyun gergin. Ben size söyleyeyim. Şuralara tırmanabiliyor muyuz? Güzel. Yok mudur ya buralarda şurup murup? Bak bizi bir yerlere götürüyor abi. Bize şurup murup lazım. Metal tel. Yay. Vahşi doğada uyuma. Bir şeylerin kilitleri açıldı ama. Dur bakayım. Meydan okumalar. Sığınak mağara. Adrenalin kullanımı. Tamam. Şöyle bir hemen zanaata da bakalım. Belki bir şeyler açılmıştır. Yapabiliyoruzdur, edebiliyoruzdur. Balta falan yapabiliyoruz abi. Acaba balta yapıp saldırabilir miyim diyeceğim de. Kaya ve halat. Tamam, halat da yapabiliyoruz zaten. Uzun çimen ipi. Bir deneriz. Deneriz abi. Şurada ne var? Atlayabiliyor muyum oraya? Düştüm aşağı. Kurt dışarıda abi. Büyük bir iştahla bizi bekliyor. Ya abi kurtçuk. Bizi bir salsan mı acaba? Ne yapıyorsun? Ben şuradan götüm götüm. Aha. Bizim karakter konuşuyor. Şuraya girelim abi. Oha, çekmecelere bakabiliyoruz. Çok güzel. Aç bakayım. Belki şurup murup bir şey vardır. Aha, o ne? Dolar madeni parası. Abi parayı ne yapacağız biz şimdi? Çiviler, alkolle ısıtılmış bandaj, kırık süt kabı. Ne var ne yok alıyorum abi. Bize şey lazım. Pişirme tenceresini geç. Oğlum bu Long Dark'a benziyor ya baya baya. Delikli konserve kutusu. Al bakalım, belki yemek memek vardır içinde. Bu ne? Ketkut ipi. Metal yay. Abi bize şurup lazım bu arada. Karakter hiç iyiye gitmiyor gibi. Marco'nun fasulyesi. Şey yapsak, şurada bir fasulye yesek abi. Bu işlemi gerçekleştirmek bıçağınızın takılı olması gerekmektedir. Bıçağım. Bıçağım şunu şuraya koysak. Tamam. Kullandı mı? Galiba kullandı ha. Kullanıyor galiba. Bilemedim. Ha tamam. Susuzluk ve yemek iyi durumda. Taş bir bıçak daha var. Olta kancası al abi. Yine dolar molar var burada. Piller var. Şuradan şurup çıksaydı iyiydi ya. Şurup bulun diyor bana. Yukarı bak. Ver abi. Abi dur, biz şuruba odaklanalım.
Tütün ver abi, tütün. <laughs> Tütün çıktı. Şurup yok. Taşınabilir kutu. Vay. Lan buna bir tane kurt murt sıkıştırırız ha. Eyvah, geldi aşağıda sapık. Bu yukarı geliyor mu? Bana geliyor deme sakın. Ver abi fasulye, iplik ver. O ne? Eski yine ver. Abi şurup çıkmadı ya. Ben bu hayvanla kapışırsam bu beni öldürecek mi? Yani muhtemelen öldürecek. Çok da kapışmak istemiyorum açıkçası. Kullanabileceğim bir şeyler var mı acaba ya? Delikli konserve kutusu. Kullan abi. Bu ne? Tütün kullanma. Dur bir bandaj yapalım. Şimdi abi şu, yani şurubu bulmamız gerekiyor ya. Buralarda bir yerde olması lazım. Şunu bir taşı bakayım. Hayvanın nefesini arkamda hissediyorum abi. Aşağıda ve yukarı çıkarsa işimiz çok zor. Aşağıya atlarsam ölür müyüm? Ölmem ama en azından bir şu salaktan uzaklaşmış olabilirim. Heh, uzun çimen abi. Uzun çimen topla. Bunlarla halat yapacağız. Şuraya çıkamıyor muyum acaba? Heh, hayvan biraz uzaklaştı. Dur bakayım. Beni çok panik ettirdi bu hayvan. Biraz uzaklaşmamız gerekiyor buradan ama biz ya abi şu şurubu nereden bulacağız ya? Biz bu evden mi çıkmıştık yukarı? Evet, bu evden yukarı çıkmıştık. Bir tane kurt var şurada ve harbiden acayip rahatsız ediyor abi. Acayip rahatsız ediyor. Yam yam gibi geziyor oralarda. Dur bakalım, biz şu diğer tarafa bir bakalım. Buradan girdik. Tamam, bu eve girdik. Şu eve... Aha, aha. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm, ben kaçıyorum. Abi hiç kurtla kapışacak mecalim yok gibi geliyor bana ama... Oğlum bana bak. Bak şöyle yapınca güzel vuruyor ama... Bakayım. Ha, fırlatıyor. Güzel. Dur bakayım, biz uzaktan buna bakıp kafasına bir tane yerleştirebilir miyiz acaba? Allah! Kaç! Kaptın beni. Kaptı beni. Kaptı beni. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Oğlum bir dur, gözünü seveyim.
Tam şurada. Tam şurada. Oğlum fırlasana. Aa, öldü mü? Ölmedi ama bizi yiyecekti az kalsın. Bandaj yapmamız lazım. Galiba yukarı çıkamıyor arkadaşlar. Bandajımız yok mu? Tamam, şunu kullan. Zaten şurupsuzluktan birazdan gebereceğiz. Şey de kalmadı. Mızrak da yok. Enteresan bir şekilde. Şunları da kullanamıyoruz. Bıçağı da alamıyoruz. Ya şu bıçağı kullanamamız niye abi? Ben bunun karnına 2 tane takardım ya. Bir dakika. Allah cezanı vermesin. Nasıl kapıyor? Bak bak. Hayvana bak. Yukarı çıktı. Yukarı çıktı. Sen o zaman aşağı inemezsin. Şunu bir alabilsem. Heh. Şunu da alayım. Kaç abi. Kaç abi. Şöyle bir izimizi kaybettirelim. Abi şerefsize bak nasıl kapıyor ya. İmkan vermiyor bize. Oyunun bu şekilde zor olması ve ucunun açık olması <laughs> çok güzel abi. Daha bu oyunda ayılar mayılar var. Biz ayılarla falan nasıl kapışacağız? Nerede bu? Nefesini duyuyorum. Nefes alıyor <laughs> heh heh diye. Çok şerefsiz bir hayvansın sen. Ayı sesleri de var bu arada. Yukarıda geziyor. Yukarıda geziyor. Dur bakayım. Vurkaç taklidi yapacağım arkadaşlar. Ama çok kötü atıyorsun sen bunu ya. Allah cezanı vermesin senin gibi. Beceriksiz çıktı bizim karakter. Bu salak merdivenden çıkamıyor. Çıkınca da inemiyor gibi bir hali var. İnemezsin, inemezsin. Dur, beni yukarı çıkarmıyor şu anda. Şu anda salakça bir dövüş içindeyim. Bunu biraz daha yukarı sallamam gerekiyor. Dur bakayım, nefesi bitti.
Şimdi. Aha, ayağına taktım. Ayağına taktım. Oğlum sen ne biçim bir hayvanmışsın ya. Heh. Çok kötü ısırdı beni. Çok kötü kapıyor. Ama şey yani bir viyakladı. Duydunuz mu? Şunu hemen ya bunu da böyle sürekli şuraya koymak çok saçma gibi geldi bana. Bir yolu vardır herhalde. Bu benim mızrağımı kırdı mı bu arada? Bak kanlar manlar çıktı abi hayvandan. Hayvanın çok ömrü yok. Ama bizim de mızrağımız yok. Daha deminki mızrak nereye gitti acaba? Gel buraya. Gel buraya gerizekalı hayvan. Aha kaptı. Kaptı. Bırak beni. Yedi abi. Yedi. Vallahi ısırdı. Öldün. Öldün. Zaten demo buraya kadar arkadaşlar. Oyun yükle deyip şöyle baştan başlayabiliyorsunuz. Ama bir kontrol noktası vardır illaki ileride. Nereye kadar devam edebiliyoruz bilmiyorum. Ama ben o kurda taktım abi. Bir kere daha gidelim. Saçma sapan. Neyse bu acemilik ya. Olur abi ilk başta. Şöyle hemen bir baştan başlayalım. Şu haritamızı alalım.
Last fall, I won't survive long on it.
Şuradan mızraklarımızı da alalım. Bıçağımızı alalım. Bir boka yaramıyor ama alalım abi. Bandajımızı alalım. Ondan sonra şurada bir mızrak daha var. Şunu da alalım. Şöyle bir etrafa bakalım. Belki alınacak başka bir şeyler vardır. Kurutma hattı. Tamam. Ayıcılık istasyonu falan filan. Kullan desek. Burada şu an bir bok yapamıyoruz. Tamam. Havan ve tokmak. Okey. Çavdar vodkası. Vodka belki iyi gelir ha. Arada bir yolda içeriz. Belki ısındırır karakteri. Tütünümüz var. Tamam. Öksürüyorsun. Tamam. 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 Şurubunu ver abi. Karaktere sürekli şurup içirmek zorundayız. O yüzden şurup bulmamız gerekiyor bol bol.
Oh, disgusting. Yet, I need more of this.
Oyun böyle bir oyun abi. Oyun bizi şuruba yönlendiriyor. Hemen şunları bir neydi abi? Şöyle taptan şunları şöyle yerleştirelim. 1, 2, 3 diye ışığımızı şöyle 4'e koyalım. Başka ne koyabiliriz? Bandajımızı da 5'e koyalım. Tamam, eksik bir şey olursa yerleştiririz abi tekrardan. Şu bıçağı eline veriyorum ama eline mi veriyorum? Slotuna koyuyorum gerçi. Ama bu bıçağı kullanmıyor hiçbir şekilde. Çok uğraştım maalesef ki. Şöyle tekrar bir olay yerine doğru gidelim. Ben o kurta taktım abi. O kurtu almadan rahat etmeyeceğim. Videoyu bitirsem bile ben o kurtla kapışacağım abi. Net kapışırım yani. Şunu şöyle atarken çok zayıf atıyor abi. Yani öyle bir çekiyor ki yani yapıştıracak gibi çekiyor ama çok yumuşak atıyor. Belki kafaya bir iki tane denk getirirsek indiririz diye düşünüyorum. Şu ipliği ver bakalım. Biz bu arada bir tane şuradan balta yapabilir miyiz ya? Şu baltadan yapsak acaba belki daha etkili olabilir.
Uzun çimen ipi için halat lazım. Balta için halat, kaya ve dal lazım. Tamam. Kayaları... Dur bakayım. Kaya görmüştüm ben bir yerlerde. Şu uzun şeyler var ya, otlardan. Onlardan toplamamız gerekiyor. Şu kilit açmayı falan alalım. Kırık tava. Metal tel. Geç şimdilik. Hemen şu karşıya geçelim. Şu mağarayı bulmamız lazım ya. Mağara nerede acaba? Şu otlar mıydı? Kış buğdayı. Bunlardan da toplayalım. Neyse. Tamam. Şunlardan lazım bize. Ve dal lazım. Okey. Bir de kaya lazım abi. Kaya. Kaya ama hangi... Ne oluyor lan? Yeni adaptasyon leveli. Korktum bir anda ya ne çıktı diye. Kaya nereden bulacağız hacım? Bak şuradan da bir geçiş mi var acaba ya? Oyun bizi bir yerlere yönlendiriyor ama kaydık aşağı. Nasıl olacak hocam? Kayayı nereden bulacağız? Dur abi, kaya buluruz ya. Şöyle bir ufak ufak götüm götüm ilerleyelim. Neydi bizim ışığımız? Bandaj yapma koçum. Işık dörtlü herhalde. Şimdi şu bandajları ver bakalım. Çivi kutusu, lif, lifi ver. Şuralara tekrar bir bakalım. Zaman da kaybetmeyelim çünkü karaktere şurup bulamazsak sıkıntıya düşüyor abi. Ben şöyle söyleyeyim. Long Dark sevenler bu oyunu da çok sever gibime geliyor. Güzel bir oyuna benziyor çünkü. Ben yani şu an oyun benim ilgimi çekti. Dikkatimi çekti yani ki ben demo oynarken, oyunları denerken çok fazla vakit geçirmem. Geçirdiğim oyunları da genellikle çıktığı zaman direkt satın alırım. Bunu da alacağım gibi görünüyor. Çünkü bayağı dikkatimi çekti. Güzel oyun. Dediğim gibi siz de demo versiyonu Steam'den Winter Survival yazarak
I should get some rest.
demoyu indirip deneyimleyebilirsiniz arkadaşlar. Nerede bu yavşak? Sesi geliyor. Aha aha, Allah cezanı vermesin. Senin gibi yaratığım ben var ya. Pezevenk gibi kovalıyor bir de. Gel buraya. Oğlum burada nasıl kaptın beni? Yedi mi? Bu şerefsizle kapışmanın bir yolu var ama nasıl bir yolu <laughs> var bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten gördüğü anda peşinize düşünce affetmiyor ya.
Değişik bir hayvan. Bir de bunun ayı versiyonu var, domuz versiyonu var. Onlardan olacak acaba? Onu da bilmiyorum. Yani demek ki bayağı bir zorlayıcı olacak. Evet, fazla da uzatmaya gerek yok. Oyun gördüğünüz gibi gayet güzel ve dikkat çekici. Ben çıktığı gibi alacağım ve muhtemelen videolarını da sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve en önemlisi abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.